Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok hayat hileleri test ediyoruz. Ay, yemek hileleri test ediyoruz. Bunu şimdi ezeceğiz. Böyle. Yine de böyle petibör bisküvilerden vardı.
Adamın burnundan ettiler.
Arkadaşlar böyle patlattım resmen ya. İçine döküyorum. Böyle içine süt dolduruyorum arkadaşlar.
Benim onun Şimdi
Bunun içine süt doldurulacak arkadaşlar. Yeter yeter. Böyle kaymadı geldi ama. Bunu şimdi donduracağız. Bunu şimdi üstüne saplıyorum. Ben böyle bir kaşık kullandım. Çünkü bu çok sağlam. Öbür çubukları kullansaydım biraz daha böyle şey olabilirdi. Bunu donduracağım ve öbür videolarda size göstereceğim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.